Merhaba arkadaşlar, Dizi Magazin Plus kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in oğullarından özel görüntülerle geldim arkadaşlar. Karan Özçivit'ten özel paylaşımlar, tatlı görüntülerden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmak istiyorum ve başarılı oyuncularımızın en güzel aile tablosundan hazırladığım özel bir videonu sizlere takdim ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.